Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda bir kim var lan? Sen kimsin lan?
Baran'ı sil. <laughs>
Düt. Sansür yok arkadaşlar. Çok emek vermiyoruz çünkü izlenmiyor. Değil mi?
Oğlum telefon uçtu lan.
Hı, boş ver. A yirmi hesabı atıyor. Neyse konumuza geçelim. P U B G U C. Bana velet diyebilirsiniz yorumda. Şimdi ben size bak ya he ben bana ne evet evet hı, boş ver.
Kendimi tanıtacağım yoksa tostayım mı kanka? <laughs>
İşte YouTube'dan bak şu anda video atacağım ya.
Hı hı.
Açıklamasında siz zaten girersiniz. Açıklamasında bu uygulamayı indirin. Hem ben üç T L kazanıyorum hem de siz üç T L kazanıyorsunuz. sekiz buçuk T L olduğunda şey oluyor. altmış U C alabiliyorsun. Bak siz benim linkten indirin. Hem sen üç T L kazanıyorsun hem de ben kazanıyorum.
Allah sabır versin.
Sonra arkadaş davet etten ha, sizde zaten direktman çıkacak. Şuraya paylaşa tıklayıp arkadaşını atıyorsun. Arkadaşın oradan indirdiğinde şey oluyor. Ne oluyordu lan? Yani sana para geliyor, bir de ona para gidiyor. Neler neler aldım. Heh. Ya bak biriktirdiniz. sekiz T L falan biriktir.
He.
Ha.
Ne ne olmuş yani?
E, ödeye tıklıyorsunuz.
E sen senin kafana tutuyor. <laughs> Senin o beynin çalışıyor kanka.
Aa, Google Play. Ha, Google Play da var. Şuradan ha, Google Play kodu da alabilirsiniz mesela.
Evet arkadaşlar, Google Play de var. Vallahi bende bir sürü Google Play kodu var.
Yalancı.
Sadece beni takip etmeniz lazım arkadaşlar.
Yalan atıyor.
<laughs> Bana da sınırsız veriyorum zaten.
Boşver, kapatıyoruz işte. Oyun ödemeleri öde P U B G. Oraya girmeyin. Onlar sizde açılırsa bir kere alın. İstediğinizi yapın. altı T L oradan alınıyormuş. Şuradan P U B G Mobile altmış üç. Bak. Benden zaten indirdiğinizde otuz T L'niz oluyor. Ay üç T L'niz oluyor benden indirdiğinizde. E sonra arka, iki tane arkadaşınıza gönderin, altmış U C elinizde. Şu anda eğer sen indirirsen ben de U C alacağım. Daha fazla hile de getireceğim. Şuradan altmış U C'ye devam falan diyorsun işte. Ben şu anda alamayacağım. Belki en yeterli değil. Para yükle falan diyor. Arkadaşlar şu anda Uğra sapık. Allah uzaylı çocuğu tövbe tövbe. İşte oradan yüklüyorsunuz. Bu kadardı. Benim e, size verdiğim linkten indirin. Benim de bakiyem yükselsin. Yani sonuçta hile falan. Hile de değil aslında. Bedava R P alabilirsiniz altı yüz indirip. Hadi kendinize iyi bakın. Hatta size bir şey de vereyim mi? Bak.
Ne vereceksin gerizekalı?
Bak banlamayın, size güzel bir şey vereceğim. Öncelikle yeni gizli sekme. Duyda. <laughs> Agalar. Sonra TikTok'ta birisi açıyormuş diye direktmen şey yapmayın bak. Şuradan herhangi ananı sikeyim. Burayı sansürlerim. Siz girip yazın, tamam mı? Karşınıza ne çıkacak? Belki teşekkür de edersiniz. Hadi görüşürüz, bay bay.
Gerçek hayatta böyle mi konuşuyorum bana oluyor?
La oğlum video bitmedi mal. Arkadaşlar sansürümüz de yok ya. Abdülhamid'e söyleyeceğim sansürü nasıl yapıyorlar. Adam küfür... Lan oğlum hala bitmemiş.